Merhaba hocam, nasılsınız?
İyiyim, sen?
Hocam geçen hafta tatlı bir film çektik.
Fazla tatlı olmasın, dikkat et.
Balat taraflarında böyle lut yaptım ben görüntüleri. Nasıl olsa dedik masaya attığımızda orada renkçi arkadaşlar girer.
Color'a girmek vardır değil mi? Bu da Türkçe'ye özgü bir deyim biliyorsun. Entering the color.
Ne diyorsunuz bu renk işlerine?
Ne diyeyim Nazımcığım, olmaz öyle <laughs> saçma şey diyorum tabii ki. Bütün bu hikaye aslında biliyorsun 2000'de başladı. Eskiden color grading aşaması bugünkü gibi değildi. Color timing deniyordu. Negatife aldın, pozitife basarken ne kadar sarı, ne kadar cyan, ne kadar magenta verebileceğini ve lüminansını ayarlayabiliyordun. Yani printer point deniyordu onlara. 2000'de bir şey oldu. Ne oldu?
Dijital hayatımıza girdi.
Senin çok sevdiğin o kablolar hayatımıza girdi. Roger Deakins'ın çektiği O Brother Where Art Thou ile başladı aslında. Orada ilk defa bir şey yapıldı. Filmi scan ettiler, color grading'i videoda yaptılar, tekrar filme bastılar. Bu işleme Digital Intermediate deniyor. İşte laboratuvarda yapamadığın bir takım şeyleri yapabilir oldun. Pandora'nın kutusu aslında orada açıldı.
Daha kolay oldu değil mi? Eskiden kimyager olman gerekiyordu. Yıkamadan geçiyor, oradan geliyor, bilmem neye gidiyor, bir şeyler oluyor, bilmem ne falan.
Bilginin derinliği beni büyüledi ya. <laughs> Bir şeyler oluyor.
Bir şeyler oluyor, en büyük özeti işte yani. Ondan sonra oturuyorsun ve sıfırdan bütün dünyayı baştan yaratıyorsun.
Yok öyle bir şey aslında.
Var, var.
Yok, yok.
Gölgeler yapıyor, bir şeyler yapıyor, orayı mavi yapıyor.
Senin sinema bilgin bu bir şeyler yapma düzeyinde galiba. Sen hiç colorist gördün mü Nazım?
Pahalılar, gidemiyoruz yanlarına.
Coloristler çok havalı olur. Ben her tür coloristle çalıştım. Fransız, İngiliz, Alman.
Yabancılar daha bir değişiktir tabii.
Yabancı zaten çok sevilir Türkiye. Uçuruyor ya. Bir colorist var. Korkunç pahalı bir takım monitörler. 35 bin dolarlık bir monitör işte bakıyorsun. Bir şeyler yapıyor. Şimdi bu yönetmenlerin en zayıf oldukları andır bu. Türkiye'deki insanlar rengi bilmez. Canon'un renkleri daha iyiymiş Nazım.
O efsaneye ne diyorsunuz hocam?
Cahil adam lafı. Canon'un renkleri daha iyiymiş. Yani neye göre daha iyiymiş? Yani benim hoşuma gidiyor de bari.
Aslında cahil muhabbeti değil yani şu an konuşulabilecek tek şey bu ya. Arri'nin alev sensörü var işte bilmem ne, hala millet ona yaklaşamıyor.
Yani David Fincher de Red'le çekiyor bütün filmlerini. Şimdi ne diyelim? David Fincher bilmiyor mu diyelim? Bunu kabul edemiyorum. Yani o kadar çok parametre var ki burada. Sensör, filtrasyon, ışık, dekor, kostüm, duvarın boyası, post production'da yaptığın efektler, color grading. Bunların hepsi etki ediyor. Sen diyorsun ki yok Canon renkleri daha iyi. Tek bir parametreyle olamaz ki bu. Niye red, green, blue diye bir şey olduğunu biliyor musun?
Temel renkler işte.
Ne ama?
Birçok <laughs> birçok rengi oluşturduğu için.
Temel renkler. Ne? <laughs> Kim buluyor bunu?
Bayer.
1660'larda Sir Isaac Newton buldu. Işığın önüne prizma koyuyor. Prizmadan çıkan ışık ışınları renk tayfını oluşturuyorlar. Ve neyi buluyor? Renk dediğin şey aslında beyaz ışığın bilinçaltı gibi bir şey. Ana renkler 3 tane. Kırmızı, yeşil, mavi. Sen bunları istediğin ölçülerde bir araya getirerek diğer renkleri oluşturabilirsin. Aslında renk diye bir şey yok. Renk ışığın bir fonksiyonu. Yani kırmızı top diye bir şey yok aslında. Kırmızı top nedir? Üzerine bir filtre sürülmüş. O filtre beyaz ışığın içinden mavi ve yeşili çekip alıyor. Kırmızıyı geri yansıtıyor.
Senin gözündeki sensör o kırmızıyı nasıl algılıyor, işte Weiss'i nasıl algılıyor, Elvin nasıl algılıyor bunu bilmiyoruz. Bu kadar sübjektif bir şeyde giriyorsun o odaya, saatine 700 dolar verdiğin bir yerde bir adam topları çeviriyor, bir şeyler yapıyor. Ne diyeceksin bu adama?
Hiçbir şeyde ben vallahi utancıma oturur izlerim yani.
Zaten bak. Herkesin sus pus olduğu bir şeydir o böyle. Herkes gelir, o adam bir şeyler yapar.
Vay be, adam ne yaptı ya? <laughs> İster miydiniz peki colorist olmak?
Çok isterdim. Ne güzel karanlık bir odada oturuyorsun, toplar var. Bu iyi mi? Bir de o vardır. Nasıl? İyi oldu değil mi? Bak bu çok önemlidir. Bir koloristin lafıdır bu. İyi oldu değil mi?
Ne diyeceksin adama? <laughs> Evet desem bir türlü, hayır desem bir türlü.
Kırmızıyı biraz aldım. İyi oldu değil mi Nazım? <laughs>
Harika <laughs> deyip geçeceksin orada.
Şahane oldu. Orada birbirimize gaz verelim. Saati 700 dolar bu odanın. İstersen kötü de bakalım. <laughs> Bir saat daha burada kalırsın o zaman. İyi bir colorist aslında terzi gibidir. Hazır gömlek aldığında ne oluyor? İşte
Kolu kısa geliyor, bir şey oluyor.
hazır gömlek luttur aslında. Sana o lutu atıyorlar, sen de öyle oluyorsun ya. Ciddi hiçbir colorist öyle lut falan atmaz yani. Titanic lutunu atayım falan. Olmaz öyle saçma şey. <laughs>
Çaktırmadan atıp orada yapıyormuş gibi sonra uğraşıyormuş böyle.
Bir hafta önce NAB'de şey açıklandı biliyorsun. DaVinci Resolve 299 dolara düştü. Eskiden bu çok high-end bir şeydi. Çok üst, pahalı bir şeydi. Şimdi artık 299 dolara alıp sen de evde yapabilirsin ama orada da şöyle bir sorun var tabii. Kalibre olması lazım. Senin o baktığın monitörün doğru rengi gösteriyor olması lazım. Senin doğru rengi görüyor olman lazım. Kendin evde Resolve indirdin yapıyorsan birçok monitörde bak. Senin monitöründe çok iyi görünüyor ama başka hiçbir monitörde iyi görünmüyorsa orada bir dur derim. <laughs> iPad'den bak. Profil profil yok. Fabrikadan sana kalibre edilmiş olarak geliyor. Fena değil bir rengi yeniden üretme şansı.
Standartı vardır herhalde zaten bunun ya.
Ölçmek lazım yani. Gözle karar verilebilecek bir şey değil. Sen hayatımda kolormetreye sahip olduğunu gördüğüm tek insansın. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim hocam.
Kullanıyor musun peki?
Kullanıyoruz.
Anlıyor musun orada ne yazdığını?
Anlıyorum tabii ki.
Ama hiç öyle olmuyor.
Nasıl oluyor hocam?
Sevgili seyirciler, Nazım'ı göremiyorsunuz ama color metresini görebilirsiniz. Başta konuştuk ya renk sübjektiftir diye. Tabii bu alet sübjektif değil. Eğer doğru kalibre ise bu aletle ölçebilirsin ancak ışığın rengini.
Doğru çekiyorsun, gösterdiğin monitör yanlış. Saçmalıklar <laughs> deryası ya.
Uçak yolculuğunda bir film gösteriliyor. Bakıyorum monitörler indi ya böyle. 20 tane monitör var ve hepsinde bambaşka renkler görülüyor. Bir Color Correction Suite'inin saati 700 dolar. Çünkü orada biliyorsun ki başındakiler eşek değilse eğer gördüğün şey gerçekten çektiğin şeydir.
Çekelim biz o zaman sizin mantığınıza göre. Al eline makineye gidecek diyorsun.
Ben öyle mi diyorum? Hiç mi dediğimi anlamamışsın. <laughs>
Telefonla çek diyorsunuz ya hocam işte. Gideyim çekeyim ben.
Öyle çek, öyle çek.
Kalır da onu hallederler zaten işte.
Korkunç bir cehalet var Türkiye'de. Renkle ilgili bir şey diyecek adam göremiyorsun. Bir renkle ilgili nasıl yorum yapılır? Şimdi ben koloristim, geldim. Sen de benim başımdasın. Ne diyeceğim?
Çok büyük bilgiye sahip olmak lazım.
Biz seninle de bir kere color grade yaptık. Orada ben sana soruyordum mesela, hatırlıyor musun? Nasıl diyorum bakayım ne diyecek diye. Sessizliğe gömüldü. Biliyorsun normalde Nazım çok konuşur. Hiç sessizlik, hocam uygundur falan diyor arkada. <laughs> Abuk subuk şeyler yapmaya başladım. O zaman şeydi, hocam biraz şey mi oldu? <laughs> Renkle ilgili konuşurken çok temelde konuşabileceğin iki şey var. Sıcak, soğuk.
Sarı kırmızıya doğru giden taraf sıcak renkleri, öbür tarafta soğuk renkleri ifade ediyor. Şimdi Hollywood filmlerinin 10 filmden 8'ine bak, soğuk bir background önünde turunculaştırılmış ciltler. Buna color contrast deniyor. Yani bu tabii en kolay çekici görüntü yaratmanın yolu. 3 tane kavram var Türkçe'de yine tam karşılığı olmayan. Tint, shade, tone. Tint herhangi bir rengin içine beyaz kattığında oluyor. Shade içine siyah kattığında oluyor. Tonsa herhangi bir rengin içine gri katmakla oluyor. Grading Suite'de bize en iyi yol gösterecek şey aslında insan cildi. İnsan ciltleri hepimiz için en iyi referans. Çünkü en çok insanları görüyoruz. Bir filmin rengini yapacağın zaman bütün bunları biliyor olman lazım. Color Grading Suite'de 700 dolarlık sessizliklerle.
Baş başa kalıyorlar. <laughs> Siyah beyaz bir film çekip renkliye çevirebiliyor muyuz onu?
Siyah beyaz çektiysen hayır, renkle çeviremezsin.
Ama renkli çekince siyah beyaza döndürebiliyoruz.
Nasıl çevireceksin?
Mantığı nedir?
Neyin mantığı nedir?
Neden siyah beyazdan dönmüyor da renkliden siyah beyaza dönüyor?
<laughs> Bunu sormadığını varsayıyorum. <laughs> Bütün kameralar aslında siyah beyaz görüyorlar. Yani renkli görmek diye bir şey yok. Bir sensör sadece miktar ölçebilir. Ne oldu?
Hocam emin miyiz?
%1500 emin. <laughs> Renk yorumları yapanlar vardır. Ne derler onlar genelde biliyorsun değil mi? Renkler çok güzel. Renkler çok güzel ne demek lan?
Filmin genel olarak büyüsünden bahsediyor işte.
Bunu colorist mi yaptı sence?
Ne yazık ki colorist yapıyor.
Olmaz öyle saçma şey. Çünkü renk 400 nanometre ile 700 nanometre arasındaki o aralık. Colorist geldi orada topları çevirdi, harika yaptı diye bir şey değil. Film çekime başlamadan çok önce kostümler nasıl olacak, duvar renkleri nasıl olacak, mobilyalar nasıl olacak, ışık nasıl olacak, bütün bunları coloristle beraber tasarlaman <laughs> lazım. Sen onları tasarlama, işte Balat'ta çek, ondan sonra de ki o topları çevir, çok güzel yap yani. Olmaz öyle saçma şey. O çözmek işte, hep geçen haftalarda bahsetmiştim ya sana. Çözüyor. Sen batırmışsın, o da orada düzeltmeye çalışıyor ama sen adama ne kadar iyi malzeme verirsen adam da sana o kadar iyi geri malzeme verebilir. Colorist büyücü değil sonuçta. Türkiye'de şey vardır, ona hayranım. Pastel.
Pastel tonlarda çekiyoruz arkadaşlar.
Özellikle reklamcılar onu çok sever. Böyle toplantılara gidersin. Pastel olsun ya. Ne oğlum, pastel diye bir şey yok ya. Yani şey dedi bir kere ya bir ajans bana. Renkler pastel olsun yani, böyle canlı dedi. <laughs> Türkçenin eksikliğinden de herhalde kaynaklanıyor. İyi çevrilmemiş. Sarı sayen magenta. Ne magentası? Buyur hemşerim der yani. <laughs> Simitçiye git şurada söyle bakayım magenta. Ya bu simitler çok mu magenta desen ne der acaba?
Adamın derdi 1 lira zaten orada.
Ne dersin sen sayene mesela?
Ördek yeşili.
Sayen ya, sayen.
Peki hocam Türkiye'den neden colorist çıkmıyor?
Türkiye'den ne çıkıyor sen bana onu söyle.
Dönerci yetişti.
Döner, çok iyi döner usta.
Çok iyi döner ustaları yetişti. İyi bir colorist olmak için ne yapmak gerekiyor?
İyi bir colorist olmak için <laughs> bak, hep renklere bak böyle. <laughs> Ama bak şu da kötü. Bu işler çok zordur diye bir laf vardır ya. Yani bu işler çok zor. Şimdi o aslında ben bilmiyorum demektir biliyorsun. Yani eğer ben bilmiyorsam <laughs> ve sana da öğretemeyeceksem şey derim. Çok zor Nazım, boş ver sen. Nazımcığım <laughs> bu işler çok zor. Sen uğraşma diyorsam eğer kaç.
Kaç?